Gazze'liler bizim gibi olaya bakmıyor. Filistin bizim gibi bakmıyor. Can kaybını kayıp demiyor. Şu kadar şehit kazandık diyorlar. Biz şehitlerimizi gömdük. Filistinler şehitlerini gömüyor. Şehitlerle birlikte yaşamasını öğrendiler. Onların aldıkları yaralar onları yaralamıyor, büyütüyor. Şehadet büyütüyor, direniş onları büyütüyor. Cesaretlendiriyor. Bir olay anlatacaktım. 17 yaşında Filistinli bir kız okuldan çıkmış eve gidiyor. Tesettürlü, iffeti, izzeti yerinde ama eve giderken yolda İsrail askerleriyle karşılaşıyor. İsrail askerleri Filistinli kızın duruşundan, izzetinden, heybetinden biraz da tedirgin oluyorlar, sorguluyorlar. Ama Filistinli kızımız duruşundan asla ödün vermiyor, dik duruşunu koruyor. İsrail askerleri daha da tedirgin oluyorlar ve o gencecik kızı caddenin ortasında başına sıktıkları kurşunlarla infaz ediyorlar. Akan kanlar Filistin toprağını suluyor. Kızın ismi Danya. 17 yaşında. Liseli bir kız. Ailesi gelip alıp defnediyorlar. Ama o kızın şehit olma anının görüntüleri sosyal medyada çok ciddi bir şekilde ses getirdi, yankı bıraktı, etki etti. Filistin'de bir delikanlı 20'li yaşlarda, ismi Raid. Sosyal medyadaki şehit edilen kızın resmin altına şöyle bir yorum yazdı. İki cümlelik. Şayet Filistin'de şehit edilen bu kız sizin öz kızınız ya da kız kardeşiniz olsaydı nasıl tepki verirdiniz? Tabi bu cümle mümin yürekleri daha bir dağılıyor, daha bir yürekten sarsıyor. Ama delikanlı onunla da kalmıyor. O kızı şehit eden İsrail askeri teşhis ediyor. Elinde bir bıçakla İsrail askerini yaralıyor. Ama diğer askerler de delikanlıyı olay yerinde hemen infaz ediyorlar. Aldığı kurşunlar da o da oracıkta şehit oluyor. Onun da temiz pak kanı Filistin topraklarını suluyor. Ailesi geliyor, alıyor, delikanlıyı götürüp defnediyorlar. Babası taziye yerinde oturmuş, gelen misafirlerini karşılıyor. Delikanlının babası misafirlerle ilgilenirken taziye giren bir de bakıyor ki daha önce kızı şehit edilen Danya'nın babası da taziyeye geliyor. Hemen hızla, heyecanla yerinden kalkıyor, koşuyor. Gelen şehit kızın babasına doğru koşuyor, kucaklıyor, sarılıyor, alnından öpüyor. Ve dönüp şu cümleyi söylüyor. Allah'ın emri peygamberin kavli ile şehit kızın Danya'yı şehit oğlum Raide istiyorum, veriyor musun? Şehit kızın babası şehit delikanlının babasına şöyle cevap veriyor. Allah'ın emri peygamberin kavliyle şehit kızım Danya'yı şehit oğlun Raide verdim. Allah mübarek kılsın. İnşallah düğünleri de Firdevs-i A'la'da gerçekleşsin. Şimdi bu olayı böyle izleyince şöyle düşündüm. Ben bu yaşıma kadar yüzlerce binlerce nikah kıydım. Kız isteme ortamlarında bulundum. Ama ilk defa böyle bir kız isteme olayını görüyorum. O ki Allah şehitler diridir diyor. Neden şehitlerimizi evlendirmeyelim?
Şimdi demin dedim ya, onların ahirete bakışı, cennete bakışı, şehadete bakışı farklı. Allah diridir dedi. Niye diri var? Şehitlerle birlikte yaşamasını öğrendiler. Dedim ya, biz şehitlerimizi çoktan gömdük. İşte hayata nereden baktığımız bu açıdan çok çok önemli. Ben buna metafizik boyut diyorum. Ben buna aşkınlık boyutu diyorum. Mavera boyutu diyorum. Deruni lahuti dünya üzerinden, ahiret üzerinden, Kur'an üzerinden yaşanan olayları analiz edersek biraz daha hem ferahlarız hem de gerçekçi bir şey. Kardeşlerimize de haksızlık etmemiş oluruz. Acaba Hamas hangi akılla İsrail gibi bir güce kalkıp da böyle silahlı mukabelede cevapta bulunuyor? Mesele sadece askeri boyuta analiz yapmak değil, siyasi boyutunu ölçmek değil, ekonomik boyutunu, kültürel boyutunu, toplumsal boyutunu konuşmak değil. Bir de bu işin ahiret sonuçları var. Ölüp gideceğiz ya. Filistin, Kudüs bana şunu öğretiyor. Müslümanca nasıl yaşanır, Müslümanca nasıl ölünür? Bana bunu öğretiyor ya. İşte burada bir insanlık sınavından geçiyoruz, bir vicdan sınavından geçiyoruz. Ne bileyim, korkum o, insanlık enkaz altında, Filistinler değil. Onlar duasını yaptıkları şeye ulaştılar. Şimdi düşünebiliyor musun ya? Mesela şu duayı ben çok önemserim. Rabbena amenne bima enzelte ve teba'ne rasule fektubna ma'aşşahidin. Rabbimiz, indirdiğin kitaba iman ettik, gönderdiğin peygambere tabi olduk. Fektubna ma'aşşahidin, bizi şahitlerden yaz. Benim incelediğim kadarıyla, aklımın yettiği kadar, şehitlik kadar önemli olan bir sonuçta şahit olmak. Şehit olunca kendi cennetini kurtarmak. Ama şahit dediğimiz zaman biz binlerce insanın belki de hidayetine vesile olacağız. Sadece kendimizi kurtarmayacak, içinde yaşadığımız toplumun kurtuluşuna öncülük edecek, örneklik edecek, şahitlik budur. Ama şimdi Gazze'ye bakıyorum, ilkokula giden çocuklar yatmadan önce yağlı boyayla, silinmez boyayla isimlerini derilerine yazıyorlar. Gece saldırıda ölürsek ailelerimiz cesetlerimizi teşhis etmekte zorlanmasınlar diye. İlkokul çocukları, ortaokul çocukları yazmışlar isimlerini göğüslerine ve kollarına. Şimdi düşünüyorum. Fektubne ma'şahidin. Şahitlerden yazılabilmek için ölümle barışık olmak lazım. Sırasınca şehadeti beklerken geridekiler cesedimi bulmakta zorlansın diye ismini yazarak uykuya yatmak lazım. Oturduğumuz yerde bu duayı sıcak yuvalarımızda, evlerimizde, mükellef sofralarımızda beslendikten sonra bu duanın Allah katındaki müstecaplığıyla işte Filistin'deki kardeşimizin resmi önümüze gelirken nasıl bir performans, nasıl bir gayret, nasıl bir irade ortaya koyduğumuz üzerinden değerlendirmemiz lazım. Ve yine Akşamları bakıyorum, marketlerin önünde geçiyorum, böyle büyük poşetlerle insanlar habire tüketim çılgını içerisinde evlerine, çocuklarına taşıyorlar. Ama bugün Gazze'de babalar parçalanmış olan yavruların kemiklerini ve etlerini enkaz altında toplayıp poşete koyuyorlar. En azından çocuğumun bir mezarı olsun. Gidip başında düşüneceğim, tefekkür edeceğim, dua edeceğim bir mezarı olsun diye enkaz içerisinde ceset parçalarını toplamaya çalışıyorlar. Onlar hangi poşetle Allah'a gidecek? Biz hangi tüketim poşetiyle lüks ve israfımızla Allah'a gideceğiz? İşte başta dedim ya, Kudüs aynası dedim. Gazze laboratuvarı dedim. Bu aynada inşallah bu yönüyle kendimizle yüzleşme belki bizim için de bir dönüm noktası olacaktır. Yeni bir tövbe vesilesi olacaktır. Ümmetin uyanışına inanıyorum ki ben şuna çok şehitler diridir şimdi. Dünyadaki şehitler ümmeti uyandıracak, biz değil. Ve şunu da söylüyorum. Müslüman olmak kolay. Allah hidayet edersin. Önemli olan Müslümanca yaşamak. Daha da zoru Müslümanca ölebilmek. Zorun da zoru Allah yolunda şehit olabilmek. Ama biz zora talibiz inşallah. Allah'tan istediğimiz o. Ya Rabbi temiz bir hayat istiyoruz, temiz bir ölüm istiyoruz. Ama en çok şunu istiyoruz. Şu bize nasip ettiğin, hidayet ettiğin İslam'ı en güzel şekilde temsil edebilmeyi, tebliğ edebilmeyi bizlere nasip eyle diye dua edeceğiz.